Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbimiz! Bütün bu kainatın sahibi ve maliki sensin. Yaratan ve yaşatan sensin. Gökyüzünü yıldızlarla donatan, güneşi ısı ve ışık kaynağı kılan da, ayı parlak bir kandil eyleyen de sensin. Ya Rabbi, bizler günahkarız. Günahlarımızı itiraf ediyoruz. Tevbelerimizi, dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, senden helal ve bol rızık istiyoruz. Bizlere Rezzak ismi şerifin hürmetine ihsan eyle. Hastalarımıza ve hastalıklarımıza şifa istiyoruz. Şafi ismi şerifin hürmetine bütün hastalıklarımıza ve hastalarımıza şifa ver Ya Rabbi. Ya Rabbi, sen hafiz, her şeyi koruyansın. Bizleri her türlü hastalıktan, bela ve musibetten muhafaza eyle. Allah'ım, beldelerimizi, şehirlerimizi, Batı Trakya'mızı, İslam alemini ve bütün dünyamızı emin ve güvenli yerler eyle. Gözlerimizle göremediğimiz varlıkların şerrinden bizleri emin kıl ve muhafaza eyle. Amin.